Matematik Desteği kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizden kalan iki tane sorumuz vardı. Onların çözümlerini şimdi yapıyoruz. yüzde yirmi dolu olan bir harici bataryaya şekil birdeki gibi A telefonu bağlandığında harici batarya otuz dakikada tükenmektedir. A telefonu ile birlikte B telefonu da şekil ikideki gibi bağlanmış olsaydı on iki dakikada bitmiş olacaktı. Buna göre harici batarya yüzde otuz dolu iken sadece B telefonu bağlanırsa kaç dakikada tükenecek? Bunun için arkadaşlar öncelikle yüzde yirmisini kaç dakikada tek başına bitirebilir onu bulmam lazım. Denklemi kuruyorum. bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü on iki ile başlıyorum arkadaşlar. Her iki telefon bağlandığında madem ki on iki dakikada tükeniyor arkadaşlar, işçi havuz problemlerinde olduğu gibi formülü bu şekilde kuruyorum. Tabi A tek başına otuz dakikada bitirdiği için yüzde yirmisini ben A yerine otuz yazıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bir bölü otuz artı bir bölü B eşittir bir bölü on iki şeklindeki denklemi çözmem gerekiyor. Bu durumda bir bölü B eşittir bir bölü on iki eksi bir bölü otuz, paydaları eşitleyecek olursak arkadaşlar buradan bir bölü B eşittir üç bölü altmıştan B eşittir yirmi sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Demek ki B telefonu tek başına yüzde yirmilik şarjı yirmi dakikada bitirebiliyormuş arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. yüzde yirmiyi yirmi dakikada bitirebiliyorsa yüzde otuzu kaç dakikada bitirecektir? Tabi burada arkadaşlar zaten yüzde yirmi yirmi dakika denk geliyorsa yüzde otuza da otuz dakika denk gelecektir. Cevabımız otuz dakikadır diyoruz arkadaşlar. Yani C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Yanda alanı yüz otuz beş birim kare olan üçgen şeklindeki bir levhanın köşeleri A, B ve C'dir. A köşesinden A D açıortayı çizilerek levha iki üçgensel bölgeye ayrılmıştır. A B D üçgeni maviye, A D C üçgeni sarıya boyanacaktır. Ancak mavi ve sarı boyaların ücreti birbirinden farklı. bir T L'lik mavi boya ile altı birim kare, bir T L'lik sarı boya ile dokuz birim kare boyanabilmektedir arkadaşlar. A B C üçgeninin tamamının boyanması için yirmi T L'lik boya harcandığına göre A B bölü A C kaçtır demiş arkadaşlar. Evet, şu A B kenarının A C kenarına oranı sorulmuş arkadaşlar. Toplamda yirmi T L'lik boya harcandığına göre diyoruz. Şimdi bunun X T L'si mavi kısma harcanan boya olsun. Tabi yirmi eksi X T L de sarı kısma harcanmış olacak. Her bir T L'ye karşılık olarak altı birim kare mavi ile boyanabildiğine göre burada diyorum ki X T L ile X çarpı altı birim kare kadar boyanacaktır. Artı diyorum, yine her bir T L'ye karşılık olarak sarı boyadan dokuz birim kare boyanabildiğine göre arkadaşlar e burada yirmi eksi X T L'ye karşılık olanı da yirmi eksi X çarpı dokuz birim kare kadar boyanacaktır diyorum arkadaşlar. Bunların ikisi toplandığında arkadaşlar üçgenin tüm alanını kapsayacak kadar boyama yapılmıştır diyoruz. Yani yüz otuz beş birim kareye eşitliyoruz arkadaşlar. altı x artı yüz seksen eksi dokuz x eşittir yüz otuz beştir diyoruz. kırk beş eşittir üç x'ten on beş eşittir x sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Hemen x değerine göre işlemimizi şöyle yapalım. X on beş olduğuna göre arkadaşlar mavi alan için toplamda on beş T L harcanmış ve her bir T L'ye karşılık arkadaşlar altı birim kare boyanabildiğine göre toplamda doksan birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Bu doksan birim kare arkadaşlar mavi ile boyanan kısımdır. Benzer şekilde yirmi eksi x, x yerine de on beş yazdığımda yirmi eksi on beş çarpı sarı kısım da arkadaşlar dokuz birim kareye denk geliyordu. Çarpı dokuz diyorum ve sarı ile boyanacak bölgenin toplam alanı ortaya çıkmış oluyor. Bu da arkadaşlar kırk beş birim karedir. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da sarı bölge olarak yazıyorum. Alanlarımız sırasıyla şu şekilde. Mavi bölge yani A B D üçgeninin alanı doksan birim karedir arkadaşlar ve A D C üçgeninin alanı da kırk beş birim karedir arkadaşlar. Bize sorulan nedir? Bize sorulan A B bölü A C. Şu yan kenarların birbirine oranı. Zaten arkadaşlar açıortay çekilmiş olduğu için bu da B D bölü D C'ye eşittir. E zaten B D bölü D C yani tabanlar oranı direkt alanlar oranına eşittir. O zaman arkadaşlar buradan A B bölü A C'yi çekiyoruz. Alanlar oranına eşittir diyoruz. Yani doksan bölü kırk beşe eşittir. Buradan da arkadaşlar cevabımız iki çıkar. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.